Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ardı arkası kesilmeyen işkencelere, baskılara, taarruzlara maruz. Bir defasında sırtına konan, çok duymuşsunuzdur, bir işkembe, ağır bir deve işkembesi, Fatıma validemiz diyor, tarih ve siyer yazarları. Onu sırtından atıyor, Efendimiz namaz kılarken sırtına koymuşlar ve hıçkıra hıçkıra ağlıyor Fatıma validemiz. Fatime diyorlar da, fakat ben Fatıma validemiz olacağı kanaatinde değilim. Mekke-i Mükerreme'de, belki Buhari Hazretleri de öyle diyor. Fatıma validemiz çok gençti. Medine-i Münevvere'de Hazreti Ali Efendimiz'le evlenmişti. Ve evlenirken de zannediyorum on on beş yaşında vardı. Belki Efendimizin diğer kerimeleriydi. Bir iltibasla Fatıma validemiz diyorlar. Kim olursa olsun. Ağlamaya başlayınca kalktı, başını doğrulttu secdeden ve dolu dolu gözleri şöyle dedi. Kızım korkma, Allah senin babanı zayi etmeyecektir. Neden? Ve ahsinu. İnna Allaha yuhibbul muhsinin. Zira o ehli ihsandır. Ehli ihsanlar ihsanı ondan öğrendiler. Allah'a nasıl şuurlu ibadet yapılır ondan öğrendiler. Mal, mülk Allah yolunda nasıl infak edilir ondan öğrendiler. Zirveye vardığı zaman bile tavrı hiç değişmemişti. Dün hadiste okuyoruz, siz kaç defa dinlemişsinizdir. Zevcelerini ila yapıp, yani yemin edip, muhakkaten kendilerine yaklaşmamaya yemin edip cumbasına çekildiği zaman kapıyı bin defa zorladıktan sonra içeriye giren Hazreti Ömer çok mahzun gördü. Latife yapıp güldüreyim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Fakat ne gülmeye ne de güldürmeye manzaranın tahammülü yoktu. Ne görsün? Orada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hurma elyafından mensuç bir hasır üzerinde yatmış. Ve doğrulunca hasırın izleri böyle gömülmüştü mübarek tenine, canım çıksın. Sonra diyor ki başımı kaldırdım, üç tane kuru deri vardı sadece. Ve bir dağarcığın içinde de bir avuç veya birkaç avuç arpa vardı. Gözlerim doldu, niye ağlıyorsun dedi ya Ömer. Ya Resulallah, Bizans ve Kisra durumu şu, sense Allah'ın Resulusun. Halim bu dedim. Buyurdular ki ema terda en tekune lehumud dünya ve lenel ahire. Hoşnut değil misin ya Ömer, dünya onların olsun, ahiret bizim olsun. Tavrını hiç değiştirmemişti. Hiç yani. Giderken Fedek'ten zevcelerine düşen bir avuç arazi vardı belki. Birer tane keçileri vardı. Dünya hazineleri artık onun hazinesine akıyordu ama fakat o ballar balını bulmuş, hazineler hazinesini bulmuş, dünyaya ait hazinelere meyli muhabbeti yoktu.
Ehli ihsandı. Ehli ihsan olduğundan dolayı Allah onu seviyordu. Sevdiği için de o delikten düşürmeyecekti. Onun için gayet itminan, emniyet, güven, tevekkül ve teslimiyet içinde kızcağızım korkma, Allah senin babanı zayi etmeyecektir. Yerinizin idraki içindeyseniz ve kendinizden emin bulunuyorsanız, ben de aynı teminatı o sadık-ı mesduk, o bizim için tevekkülün de teslimiyetin de timsali olan o büyük zata itimat ve inkiyaden aynı şeyi söyleyeyim. Korkmayın, Allah sizi zayi etmeyecektir. Fakat hafizan Allah, evinizin içine sağanak sağanak yağmur halinde yağan, iman ve Kur'an'a ait yumuşatıcı meselelerin yanında, sizden evvelki insanlar gibi hala kalbiniz kas katı ise, herhangi bir çukura, herhangi bir deliğe düşme ihtimaliniz vardır. Teminatınızı, teminat noktalarınızı bir kere daha kontrol ediniz. Bir suvari gibi atınızın kolanlarına bir kere daha bakıveriniz. Eğerine bir kere daha bakıveriniz. Zimamını bir kere daha kontrol ediveriniz. Kendinizi bir kere daha yoklayıveriniz. Neredesiniz? Allah'la münasebetiniz açısından neredesiniz? Var mı kalbinizde kasvet?